Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Asitler ve bazlarla ilgili soru çözmeye devam ediyorum ve altıncı örneğimiz şöyle. Sulu bir sodyum siyanür çözeltisinin pH değeri on virgül otuz sekizdir. Çözeltinin siyanür iyonları derişimi nedir? K B'si verilmiş siyanür iyonları için bir virgül altı on üzeri eksi beş. Şimdi sodyum siyanür tuzdur ve suda bu iyonlarına ayrışır. Sodyum artı ve siyanür eksi şeklinde. Bu iyonlardan sodyum hidroliz olamaz. Neden? Çünkü sodyumun suyla tepkimesini düşündüğümüzde sudan O H alarak buradan sodyum hidroksit oluşur. Sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Suyla olan tepkimede kuvvetli baz ya da kuvvetli asit oluşuyorsa bu tepkime gerçekleşmez. O zaman sodyum iyonları hidroliz olmaz. Siyanür iyonlarının suyla tepkimesini yazalım. Suyla siyanür iyonu sudan bir proton alarak kendisi H C N'ye dönüşecek ve sudan da geriye O H iyonları kalacak. Şimdi bu çözeltinin pH'ını sağlayan siyanür iyonlarının hidrolizi sonucu ortama gelen O H iyonları derişimidir. Ortamın pH'ı on virgül otuz sekiz olduğuna göre bu ne demektir? pH artı P O H on dörttür. O zaman ben P O H'ı bulabilirim. on dört eksi on virgül otuz sekizden P O H'ın değeri üç virgül altmış ikidir. Buradan da hidroksit iyonlarının derişimi on üzeri eksi P O H yani on üzeri eksi üç virgül altmış iki ve hidroksit iyonları derişimini iki virgül dört on üzeri eksi dört molar olarak bulurum. Şimdi buraya geldiğimizde siyanür iyonlarının derişimini bulmaya çalışıyorum. Başlangıçta siyanür iyonlarından X molar olsun. Henüz bunlardan oluşmamış durumda. Değişim gerçekleştiğinde ve bu tepkime dengeye ulaştığında ben dengedeki hidroksit iyonları derişimini biliyorum. Çünkü ortamın pH'ından bunu hesapladım ve bu da iki virgül dört on üzeri eksi dört molar. Demek ki değişimde bu kadar, yani iki virgül dört on üzeri eksi dört molar hidroksit iyonları oluşmuş. Aynı şekilde katsayıları birebir olduğu için iki virgül dört on üzeri eksi dört molar H C N'den oluşmuş ve de iki virgül dört on üzeri eksi dört molar da siyanür iyonlarından harcanmış. Ve dengede o zaman x eksi iki virgül dört on üzeri eksi dört molar, H C N'den iki virgül dört on üzeri eksi dört molar bulunmakta. Şimdi buradan K B'yi yazabiliriz. K B eşittir ürünlerin derişimi bölü tepkenlerin derişimi. Şuradaki iki virgül dört on üzeri eksi dördü x'in yanında ihmal ediyoruz.
Ürünlerin derişimleri çarpımı iki virgül dört çarpı on üzeri eksi dördün karesi olur. Bölü tepkenim de burada siyanür iyonlarının derişimi olacak. X kadar, zaten bunu bulmaya çalışıyorum. Ve de K B'nin değeri bir virgül altı on üzeri eksi beş. Şimdi buradan X'in değerini, yani siyanür iyonlarının derişimini hesaplarsak üç virgül altı on üzeri eksi üç molar olarak buluruz. Evet, gelelim yedinci örneğimize. pH'ı dokuz olması için sıfır virgül beş litre sıfır virgül otuz beş molar N H üç çözeltisine kaç gram amonyum sülfat konulmalıdır? K B'si verilmiş N H üçün ve de amonyum sülfatın mol kütlesi verilmiş. Şimdi N H üç çözeltimiz var, sulu çözeltimiz. N H üç suda şu şekilde iyonlaşır. Sudan bir proton alır, kendisi baz olduğu için amonyum iyonlarına dönüşür ve de sudan da geriye hidroksit iyonu kalır. Şimdi N H üçten elimizde ne kadar var? sıfır virgül otuz beş molar başlangıçta. Ve de kaç gram amonyum sülfat konulmalıdır diyor pH'ın dokuz olması için. Şimdi koyacağımız amonyum sülfattan X molar amonyum iyonları geliyor ortama başlangıçta ve N H üçün iyonlaşmasından henüz bunlardan gelmedi, O H yok. Şimdi değişim gerçekleştiğinde ortamın pH'ını vermiş bize. Ortamın pH'ını biliyoruz, dokuz. O zaman pH artı P O H'ın on dört olduğunu biliyorum. Ve buradan P O H eşittir on dört eksi dokuzdan beştir. Hidroksit iyonları derişimi de bir çarpı on üzeri eksi beş molar olarak bulunur buradan. Şimdi demek ki dengede hidroksit iyonları derişimi bir çarpı on üzeri eksi beş molar. O zaman artı bir çarpı on üzeri eksi beş molar hidroksit iyonu oluşmuştur değişimde. Katsayıları birebir olduğu için aynı şekilde bir çarpı on üzeri eksi beş molar da amonyum iyonundan oluşmuştur. Ve de bir çarpı on üzeri eksi beş molar da N H üçten harcanmıştır. Ve tepkime dengeye ulaştığında sıfır virgül otuz beş eksi bir çarpı on üzeri eksi beş molar N H üçten var. X artı bir çarpı on üzeri eksi beş molar da amonyum iyonlarından var. Şimdi bu tepkime için K B'den bahsedebilirim. Çünkü ortama hidroksit iyonları verilmiş. K B eşittir ürünlerin derişimi bölü tepkenlerin derişimi. K B'si bir virgül sekiz on üzeri eksi beş. Ürünlerim X artı bir çarpı on üzeri eksi beş amonyum iyonu derişimi ve de bir çarpı on üzeri eksi beş hidroksit iyonları derişimi bölü tepkenim de sıfır virgül otuz beş eksi bir çarpı on üzeri eksi beş. Şimdi buradaki bir çarpı on üzeri eksi beşi sıfır virgül otuz beşin yanında ihmal edebilirim. Aynı zamanda x'in yanında da bu bir çarpı on üzeri eksi beşi ihmal edebiliriz. Buradan hesaplamayı yaptığımızda x eşittir sıfır virgül altmış üç molar çıkar ki bu da nedir? Başlangıçta buraya koyduğumuz amonyum iyonlarının derişimi. Şimdi bu amonyum iyonları nereden gelmekte? Amonyum sülfattan gelmekte. Şimdi bize zaten amonyum sülfatın kaç gram olduğunu soruyor. Kaç gram amonyum sülfat? Bunu bulmak istiyorum. Şimdi eşittir. Ne buldum? sıfır virgül altmış üç molar buldum. Şimdi amonyum sülfatı sıfır virgül beş litre N H üç çözeltisine koyacağım. sıfır virgül beş litrelik N H üç çözeltisi var. Benim amonyum sülfatım da sıfır virgül altmış üç molar. O zaman sıfır virgül altmış üç mol amonyum iyonu bölü bir litre yazarsam çözelti hacimleri birbirini götürür. Mol amonyuma ulaşmış oldum. Şimdi buradan da amonyum sülfatı molüne geçmek için bir mol amonyum sülfatta N H dört iki S O dört, bunun içerisinde iki mol amonyum iyonu vardır değil mi? Şu alttaki indisten dolayı. O zaman mol amonyumlar da birbirini götürdü. Mol amonyum sülfattayım. Bunun kütlesine geçmek için mol kütlesini kullanırım. bir mol amonyum sülfat mol kütlesi olan yüz otuz iki virgül bir gramdır. Buradan amonyum sülfatların molleri de birbirini götürdü ve böylece gram olarak amonyum sülfatının kütlesini yirmi bir gram bulurum. Cevabımız yirmi birdir. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.